Hi folks, how are you? How's your holiday? I think you're doing well. But to me, holiday doesn't mean lying down and doing nothing, so we should remember what we learned throughout the year. Selam gençler, tatiliniz nasıl gidiyor? Umarım iyidir. Ama tatil demek hiçbir şey yapmamak demek değil tabii ki. Ee, geçen yıl yaptığımız, öğrendiğimiz şeyleri tekrar etmemizde fayda var. Unit one. Remember, the title of our first unit was Hello, and in this unit we learned greetings, selamlaşma, asking for and giving personal information, kişisel bilgileri sorup söyleme, countries and nationalities, ülkeler ve vatandaşlıklar, school subjects, okulda öğrendiğimiz dersler, and introducing oneself, kendini tanıt. In greeting part, we learned the expressions which we use when we come across with somebody. Selamlaşma kısmında birisiyle karşılaştığımızda kullandığımız selamlaşma ifadelerini öğrenmiştik. Let's remember them. Hatırlayalım. Hello, merhaba. Hi, merhaba. Good morning, günaydın. Good afternoon, iyi öğleden sonralar. Good evening, iyi akşamlar. Now let's remember the questions and the answers to those questions which we learned in asking for and giving personal information part. Evet, şimdi de kişisel bilgileri sorma ve söyleme kısmındaki öğrendiğimiz soru ve cevapları hatırlayalım. What's your name? Bir kişinin ismini soruyordu. And the answer is my name is Alex. Alex yerine biz ismimiz neyse onu söylüyorduk. Where are you from? Bir kişinin nereli olduğunu soruyordu. I am from the U S A. The U S A yerine biz hangi ülkeden isek onu söylüyorduk. What nationality are you? Vatandaşlığımızı soruyor. I am dedikten sonra hangi ülke vatandaşıysak onu söylüyorduk. How many languages do you speak? Konuştuğumuz dillerin sayısını soruyor. Önce dilin sayısını söylüyoruz. two, three, four, one gibi. Ve sonra da konuştuğumuz dili söylüyorduk. Where do you study? Okuduğumuz okulun adını soruyor. I study at Prince Secondary School. Prince Secondary School yerine biz okulumuzun adı neyse onu söylüyorduk. What's your favorite school subject? Favori dersimizin adını soruyor. I like dedikten sonra favori dersimizin veya derslerimizin ismini söylüyorduk.
Now, let's remember the countries and the nationalities which we learned in our classes. Türkiye, Turkish, the U S A, American, England, English, Germany, German, Italy, Italian, France, French, Greece, Greek, China, Chinese, Japan, Japanese. Now it's time to remember the school subjects which we learned in our classes. Evet, şimdi de okul derslerini hatırlayalım. English, İngilizce dersi, Math, matematik, Science, fen bilimleri, Turkish, Türkçe, Art, resim dersi, Social Studies, sosyal bilgiler dersi, Physical Education or P E for short, beden eğitimi dersi, Religious Education or R E for short, din kültürü ve ahlak bilgisi dersi, Information Technologies or I T for short, bilişim teknolojileri dersi, Music, müzik dersi.